Merhaba arkadaşlar, El İşi Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohut modeli örneğini anlatacağım. 3 ve katlarından oluşuyor. Ben ilmeğimi attım. Bir sırada haroşa ördüm. Kenar ilmeğimizi 1, 2 tane düz örüyorum. Burada arkadaşlar örneğimiz ters yüzden kuruluyor zaten. 3 ilmeğimizi bir topluyoruz. Yanındaki bir ilmekten bu şekilde ilmeğimizi şişimizden çıkarmadan diğer şişimize tekrar milimizi doluyoruz. Tekrar bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. 2 3. Tekrar 1 2 3. İpimizi öne alıyoruz. Her türlü örgülerde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, büyükler için örgü yeleklerde, battaniye yapımında her türlü kullanabileceğimiz güzel bir örnek. İlk sıramız biraz zor oluyor ama kolaylıkla yapabileceğimiz bir örnek. Biraz sıkı yapmışım. O yüzden örmesi biraz. Diğer son ilmek, iki ilmeğimizde baştaki gibi düz örgü ördük. Sıramızı tamamladık. Örgümüzün ters yüzüne geldik. Bu sıramızı bütün ilmekleri ters olarak öreceğiz.
Severek öreceğiniz harika bir model. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi tersten örüp sıra başına kadar devam ediyoruz. Sıra başına geldik. Burada arkadaşlar yine iki düz ilmeğimizi ördük. Burada 3 ilmeğimizi ilk başta toplamıştık. Burada tek ilmeğimiz, bir ilmekten 2 ilmek çıkaracağız. Burada bir ilmekten 3 ilmek çıkarttığımız ilmeklerimizi, örgümüzü, ipimizi ön yüze getirip üçünü bir topladık. Buradaki bir alt sıramızdaki üçünü bir topladığımız ilmeğimizi 3 ilmek çıkardık. Tekrar bir ilmekten 3 ilmek çıkartmıştık. Bunları ipimizi örgümüzün ön tarafına geçirip bu şekilde 3 ilmeğimizi topladık. Yani bir alt sıradaki modelimizi yer değiştirdik. Nohutlarımızın yerini değiştirdik. Bir ilmekten 3 ilmek. Bir ipimizi ön tarafa getirdik. 3 ilmeğimizi yine topladık. 1, 2, 3 ilmek çıkardık. Örnek çok basit. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. Yandakini 3 ilmeği topluyoruz. Sıra başında yaptığımız işlemi şaşırırsak modelimiz kayma yapıyor. Ona dikkat etmek lazım.
Kenar iki ilmeğimizi de ördük. Nohutlarımız belirginleşti. Arkadaşlar, nohut modelinin tersten kuruluyor. Tekrar örgümüzü, bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Tekrar sıra başına geldik. Yine 1 2 kenar ilmeğimizi düz örgü yaptık. Burada arkadaşlar bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. İpimizi ön tarafa aldık. 3 ilmeği kestik. İpimizi arka tarafa alıp bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Tekrar 3 ilmeğimizi kestik. Bir ilmekten 3 ilmeğimizi çıkardık. İlk başta ilk 3 ilmeğimizi kesmiştik. Yandakinden bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bir üst sırada burada tek ilmeğimiz kalmıştı. 3 ilmeğimizi toplamıştık. Buradan bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Üçüncü sıramızda da yine 3 ilmeğimizi topladık. Yandakinden bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Yine üçünü topluyoruz. 1, 2, 3. Bu örneğin yer değiştirmeyi şaşırmazsanız örneğimiz düz bir şekilde ilerler. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Örneğimiz bayağı bir belirginleşti arkadaşlar. Yine örgümüzü bütün ilmeklerimizi tersten öreceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Arkadaşlar, yapmak isteyip de yapamadığınız örnekleri de söyleyebilirsiniz, gönderebilirsiniz. Yapmaya, anlatmaya çalışırım inşallah. Sıramızı tamamladık.
Burada tekrar 2 düz ilmeğimizi aldık. Burada toplamıştık 3 ilmeğimizi, tek ilmeğimiz kalmıştı. Buradan bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Tekrar yandakini 3 ilmeği toparladık. Tekrar ilmek çıkar. Bu şekilde arkadaşlar örgümüz devam edecek. Evet arkadaşlar, bir kez daha göstereyim. Kenar ilmeğimizi aldık. 3 ilmeğimizi bir ilmekten 3 ilmek çıkarmışız. Burada 3 ilmeğimizi topladık. İpimizi arka tarafa geçirdik. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. İpimizi ön tarafa 3 ilmeğimizi topladık. Bir ilmek yaptık. Tekrar bir ilmekten 3 ilmek, yandakini üçünü toparladık. 1 2 3 ilmek çıkardık. Bu şekilde devam ediyor örgümüz. Örgümüzün diğer taraftan da bütün ilmeklerimizi tersten alıyorduk arkadaşlar. Diğer taraftan da topladığımız ilmekleri tekrar bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağız. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttığımız ilmekleri de toplayacağız. Bir sıra o şekilde, diğer sırada da yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Örneğimiz şaşırmadıktan sonra çok basit bir örnek. 3 ve katlardan oluşuyor demiştim zaten. Bu şekilde çok güzel bir örnek. Bütün örgülerde, bebek yeleklerinde, hırkalarında, battaniyelerde, büyük yeleklerde kullanabileceğimiz çok güzel bir örnek. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar.
Bu yeleğimizde arkadaşlar 0-1 yaş için yeni bitirmiştim. Yeleğimizin arka tarafı da bu şekilde oluyor. Arkadaşlar bu şirin yeleğimizin de anlatımını isteyen arkadaşlar olursa yorum kısmına yazarsa anlatmaya çalışırım. Bu şekilde arka tarafta bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.